Moda berberi bu moda. Geçi kırklığında adam keseriz.
Canını acıtırsın, ağır hareket et.
Lan kulağımı tut kes, bunu keseriz bir de şimdi.
Ne oralar ben keseyim ya?
Dur lan.
Yahu adam ben keseyim ya.
Arkayı temizlemiş misin?
Temizlemişim. Kulağı varmış bir. Aynı kabak tekenin kafası gibisin kafa.
Abi hani senin atın parçası vardı yapıştırak hadi.
Aynı kabak tekenin kafası gibi oldu şu anda.
Bunu ay şurada bir tane
Onun da burası böyle lımbır lımbır sallanıyor. <laughs> Senin de burası aynı öyle oldu. Ana şu anda dikkatlice sana bakıyor.
böyle şey var ya.
Deli adam kim diye.
Hani yeni atma ya.
Şimdi azım buçuk berberi sağa korum ben.
Annem. Hadi bunu ben sana yazıverdiydim. Dur canım annem, ben Adil ama ben yazmadım. Bunu ablamdan yardım aldım. Seni çok seviyorum.
Nasıl oldu mu kızım?
Sevgililer günün kutlu olsun.
Moda berberi bu. Arkadaşlar varsa tıraş olmak isteyen gelsin Kızılday yakasına. Geçi kırklığına. Adam kıracak adam ben göremiyorum ama ben bak yapıyorum bu işi. Ha oğlum duman çıkarttırıyor vallahi ha. Ha gözünü sevdim ya. Gelsin o Bekilli'de gezen berberler vallahi kırkıverir onları ben tek tek. Moda istedikleri kadar moda.
Kelleni keseceksin şimdi be gari.
Ben onun kullanmasını bildim, kesmez o. Yeter ki erkeş kaynaşmasın. Allah. Sakal tıraşı bile ne deriz adamı.
Adamlar bu şey.
Stop çek. Tamam tırtkı oldu. Stop çek.
Kapat lan.